Anadolu, binlerce yıl önce tarımın doğduğu topraklardı. İnsanlar burada buğday ve arpa ekerek yerleşik hayata geçti. Tarım, yeni bir yaşam biçiminin kapılarını araladı. Atalarımız toprağa ekmek için saban ve tırpan gibi basit aletler kullandı. Saban, öküzlerle çekilerek toprağa sürer, tırpan ise ekinleri biçerdi. Hasat zamanı yaba ve dirgen devreye girer, ekinler harman yerine taşınırdı. Yaba ile savurma yapılır, rüzgar samanı ayırırdı. Tüm bu aletler, insan emeğiyle birleşerek toprağın bereketini ortaya çıkarırdı. Her alet, nesilden nesile aktarılan bir bilginin parçasıydı. Tarım, doğayla ve insan gücüyle iç içe bir mücadeleydi. İmece usulüyle köylüler birlikte çalışır, toplumsal bağlar güçlenirdi. Geleneksel aletler, Anadolu çiftçisinin emeğinin ve sabrının simgesiydi. Her saban izi, bir ailenin geçim mücadelesini anlatırdı. Bu aletler, köy yaşamının ayrılmaz bir parçasıydı. Toprağa duyulan saygı ve emek, bu kültürün temeliydi. Geleneksel tarım aletleri, Anadolu'nun zengin mirasının taşıyıcısıdır. Bugün bile bu mirasa saygı duyuyoruz. bin dokuz yüz ellilerde Türkiye'de traktörler köylere girdi ve tarımda devrim başladı. Traktörler, demir at olarak anıldı ve tarlaları sürmek artık saatler alıyordu. Üretim arttı, köylerde büyük bir değişim rüzgarı esti. Traktör sahibi olmak, statü sembolü haline geldi. Mekanikleşme, insan ve hayvan gücünün yerini aldı. Daha geniş araziler kısa sürede ekilip biçilebildi. Ancak makineler, imece geleneğini ve sosyal yapıyı da değiştirdi. Bazı işler ortadan kalktı. Köy yaşamı modernleşti. Traktörler, köyleri şehirlere bağladı, ürünler pazara daha kolay ulaştı. Köy yollarında artık traktörler vardı, hayat hızlandı. Çiftçilik, makineleri tanımayı ve bakımını öğrenmeyi gerektirdi. Modern tarımın temelleri atıldı, geleneksel yöntemler geride kaldı. Traktör devrimi, büyük fırsatlar ve yeni zorluklar getirdi. Çiftçilik artık sadece toprakla değil, teknolojiyle de iç içeydi. Türkiye tarımı, bu dönüşümle bambaşka bir yola girdi. Traktör, köylerin çehresini değiştiren bir sembol oldu. Bu dönüşüm, tarımda yeni bir çağ başlattı. Bugün tarımda teknoloji başrolde. Biçer döverler, ekinleri biçip taneleri ayırıyor. Hasat günler yerine saatler sürüyor. Mibzerler, tohumları hassas şekilde ekiyor. Dronlar tarlaları havadan kontrol ediyor. İhtiyaç duyulan yerlere ilaçlama yapılıyor. G P S'li traktörler, tarlayı milimetrik doğrulukla sürüyor. Akıllı uygulamalarla çiftçiler, tarlalarını cep telefonundan takip ediyor. Hava durumu, toprak nemi ve bitki sağlığı anlık izleniyor. Hassas tarım sayesinde daha az su, gübre ve ilaçla daha çok ürün alınıyor. Sensörler ve yazılımlar çiftçiye bilinçli kararlar aldırıyor. Üretimdeki belirsizlik azalıyor, riskler en aza iniyor.
Tarım, artık bilim ve veriye dayalı bir sektör. Toprak, teknoloji ve bilgi birleşiyor. Modern tarım, gıda güvenliğinin anahtarı. Geleceğin tarımı, yeniliklerle şekilleniyor. Türkiye, artık kendi tarım makinelerini üretiyor. Yerli firmalar, dünya standartlarında traktör ve biçer döverler geliştiriyor. Akıllı tarım sistemleri ve dronlar Türk mühendisler tarafından tasarlanıyor. Anadolu'nun iklimine uygun teknolojiler üretiliyor. Yerli üretim, çiftçiye uygun fiyat ve hızlı servis sağlıyor. Yedek parça ve teknik destek kolayca bulunuyor. Üretimdeki aksamalar azalıyor, çiftçi daha güçlü hale geliyor. Türk markaları makinelerini dünyaya ihraç ediyor. Türkiye, tarımda teknoloji ve sanayide de söz sahibi. Kendi teknolojisini üreten bir ülke, geleceğe güvenle bakar. Bu başarı, mühendislerin ve çiftçilerin ortak emeğiyle mümkün oldu. Yerli üretim, tarımda bağımsızlığın anahtarıdır. Artık gençler de tarıma yöneliyor. Geleneksel bilgiyi teknolojiyle birleştiriyorlar. Mobil uygulamalarla pazar fiyatlarını takip ediyor, ürünlerini doğrudan satıyorlar. Drone ve akıllı sulama sistemleriyle verimliliği artırıyorlar. Sürdürülebilir tarım yöntemlerine önem veriyorlar. Gençlerin enerjisi, Türk tarımına yeni bir soluk getiriyor. Modern seralarda organik ürünler yetiştiriyor. E-ticaretle tüm Türkiye'ye ulaşıyorlar. Tarım, yenilikçi ve karlı bir sektör haline geliyor. Binlerce yıllık yolculukta aletler ve yöntemler değişti. Ama toprağa duyulan sevgi ve emeğe verilen değer hep aynı kaldı. Çiftçiliğin özü, toprağı hissetmek ve emeğin karşılığını görmekte. Bu kadim bağ, teknolojiyle birlikte yaşamaya devam ediyor. Geleceğin çiftçileri bu mirası gururla taşıyor.